Burada çocuklar için çok güzel şekerlemeler var. Bakalım neler varmış içinde bu şekerlemelerin. Aa, karpuzlu şeker. Başka ne varmış? Bakayım. Çık bakalım. Portakallı şeker. Çilekli şeker. Şekerleri götüreyim. Şöyle koyayım. Bakalım hangisini almak istiyorlarsa onu alsınlar. Ay bu şekerler çok tatlı. Hey, çok güzel. Çocuklar size bir sürprizim var. Hazır mısınız? Çocuklar size çok tatlı sürprizim tane şeker. Tane şekerimiz var. Hangi şekerden almak ister? Acaba ilk önce hangisini? Ya şundadır ya bunda. Helvacının kızında. Çek bakalım Nefes Hanım. Hmm. Hadi çabuk çabuk çek bir tane. Hmm. Nefes uçurdun Nefes. <laughs> tamam. Şimdi sıra nefes. Ne hangisini seçtin? Karpuzlu. Sıra nefesli nehir suyla görkemde. Görkem ya şundadır ya bunda. Helvacının kızında. Sen çek bakalım nehir su. Aa nehir su çilek görkem portakallı çıktı sana. Aa çok güzel. Ne mi oğlum portakallı çok güzel. Dur ben ben açayım anneciğim. Aa Portakallı şeker seninki hangisi? Nerys'u. Çilek. Seninki hangisi? Karpuz. Anne, hmm. anne, Eminim evsi çok güzeldir. Dur, tut. A, dur anneciğim, açalım bunu. Dur. Anne, Görkem, al bakalım. Tat bakalım oğlum. Nasıl? Hmm. Çok güzel. Sen de tat bakalım Nerys'u. Oo! Sen açamadın mı anneciğim? Ver seninkini de açalım. Al anneciğim, seninkini de açtım. Tat bakalım. Nasıl tadı? Nasıl? Ç Sakızlı gibi. Sakızlı gibi. Görkem nasıl? Güzel mi? <laughs> Tut böyle anneciğim ye hadi. Ne yersin? Nasıl tadı? Dondurmalı karpuz. Dondurmalı. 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 Portakallı şeker Görkem'inki. <laughs> Karpuzlu şeker Nefes'in ki. Çilekli şeker Görkem'inki. Afiyet olsun.